İyi akşamlar herkese.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam mı kamera? Buyurun hocam.
Evet, zorlu bir deplasman. Ee, gerçekten hem oyuncu kalitesiyle bence hem de çalışılmış organizasyonlarıyla e, bence bir hoca takımı haline gelmiş Eyüpspor. Daha derli toplu bir önceki senelere baktığınız zaman ne sahada ne yapmasını, ne yapması gerektiğini bilen bir oyuncu topluluğuna karşı mücadele ettik. Ve tabii ki e, götürdükleri hemen hemen ligi domine eden bir Eyüpspor. Uzun e, ara, uzun bir aralık. E, üçüncü sıradaki takımla e, makas açılmış bir maç. E, bu maç öncesi çok da morallilerdi tabii. Geçen hafta da deplasmanda e, on kişi kalıp on kişi kaldıktan sonra da oyunu tutup kazanabilen bir Eyüpspor. Bunların hepsi bir araya geldiğinde gerçekten hiç kolay bir deplasman değildi. Bizim e, buradan kazanmak istiyorduk evet, ama oyunu biraz daha domine etmeyi, yani ortak bir oyun olarak öngörüyorduk maçtan önce. O anlamda tam istediklerimizi e, yapabildik mi? Hayır. Ama e, maçın geneline baktığınızda geldiğimiz günden bu yana e, geçirdiğimiz dört ay Çorum F K Kulübü'nde e, Avrupa'da da biliyorsunuz, dünyada da bu oyun artık iki yönlü oynanıyor. Yani hem savunma yapabilmeliyiz, hem e, hücumu iyi yapabilmeliyiz. Bir de hücumu oynarken biz aslında set hücumunu benimseyen bir ekibimle beraber, yani organizasyonları olan, e, bir tarzı olan e, takımız. E, bugüne kadar da bunları gerçekleştirdik. Bugün biraz sahada o anlamda nakıs kaldık. E, biraz e, üzüntüm ondan ama savunma anlamında e, gerçekten çok da fazla e, pozisyon vermedik diyebilirim. Olabilecek ihtimaller gelişti. E, ama e, bir iki tanenin dışında çok böyle net pozisyon e, görmedim maçta. O anlamda e, iyi bir savunma refleksi gösterdik, iyi re- reaksiyon gösterdik. Bu tarz maçlar hem moraldir, hem özgüvendir oyuncuya, e, hem de iki haftadır, e, geçen hafta tabii baştan sona oyunu üstün getir, götürdüğümüz bir Bandırma müsabakası. Yani e, bundan çok daha farklı bir maç oynamıştık. Yani pozisyon zengin olan yedi sekiz tane pozisyon artı iki tane arka arkaya atamadığımız penaltı. E, bunun neticesinde e, iki maçta dört puanımız vardı. Yani burada hem e, kazanmak, kazanamadığın durumda berabere kalmak, yenilmeden bir seri yapmak lazımdı ki bir üst basamağa çıkmak ve oradaki yerimizi sağlamlaştırmak açısından. E, buna bugün e, nail olduk ama e, cumartesi günü tabii bir müsabakamız daha var. Manisa F K takımı, onlar Ümraniye ile oynayacaklar ve milli araya gireceğiz. Onların durumuna göre çok riskli bir maç. Yani onlar açısından sıkıntılı da olabilir. Sıkıntı büyüyebilir yani. Hani bir yarınki müsabakasından sonra Ümraniye'den. Ee, O maçı kazanıp milli araya girmek istiyoruz. E, bu bizim için gerçekten çok büyük moral, özgüven oldu. Buradan oyuncularımı tebrik ediyorum. E, mücadele edilmesi gerektiği kadar mücadele ettiler. Artı dediğim gibi e, biz onlara e, yönlendirip bir şeyler paylaşmışız. dört aydır hem, hem psikolojik anlamda hem mental anlamda hem taktik, teknik hem de savunma refleksi, reaksiyonları ve sağ parselasyonu anlamında e, beni son derece mutlu ettiler. E, Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta söylemiştim, tekrar söylüyorum. Yani gurur duydum tekrar onlarla. E, Bu hem onlara armağan olsun, kendilerine bu saygıyı kazandırdılar, hem de Çorum taraftarına e, armağan olsun bu galibiyet.
Soru.
İstiklal Gazetesi Nazım Türknaz. Hocam öncelikle e, tebrikler. Zorlu deplasmandan güzel üç puan aldınız. İki tane sorum var hocam. Birincisi e, oyun formasyonunda özellikle galibiyetten sonra, e, galibiyet golünden sonra Thomas Verheidt'ı daha erken alma durumunuz olabilir miydi? Çünkü hızlı kontrat oyunculara sahipsiniz. Böyle bir seçenek e, var mıydı kafanıza veya daha erken var mıydı? İkinci noktada da bu galibiyetle beraber aslında playoff hattı tamamıyla karışmış vaziyette.
Evet.
kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir bu muazzam gidiyor. Bununla alakalı yorumunuzu merak ediyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Ee, Nazım Bey, dediğiniz gibi e, aslında bir çok da değil ama bir yedi sekiz dakika önce düşündüğüm bir şey. Thomas'ı alabilir miyiz diye düşündüm. Çünkü şöyle bir durum var. E, Thomas birkaç hafta öncesine kadar bir bel sakatlığı yaşadı. iki üç hafta boyunca onunla e, boğuştu. Ülkesine gitti, tedavi oldu, geldi. Ama <clears throat> Thomas'ın hem ilerleyen müsabakalarda ritim tutabilmesi açısından hem bize faydası açısından biraz daha sahada fazla kalabilmesini öngörüp de e, bu e, devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Ama dediğiniz gibi bir ara geldi, dedim ki biraz daha o ritmini arttırması lazım. E, rakip takım üzerimize de geliyor. Bazen şöyledir, e, haklısınız aslında ama bazen hani defans arkası boşluklar bulurum diye hızlı oyuncuları alırsınız. Bazen de topu tutamazsa o hızlı aldığınız oyuncular onlar da zayıf gözükebilirler. Yani sıkıntıya uğrayabilirler. Top tutamama durumları olabilir. Şimdi Thomas o anlamda e, zaten sahada iki tane hızlı oyuncumuz varken en azından gidebildiği yere kadar birkaç tane topu tutup servis yapıp veya e, orta saha oyuncularımıza veya kanat oyuncularımıza tam noktası geldiğinde bir sakat değişikliği, işte İlhan değişikliği, kulübede bir Suat arkadaşımız var. Bazen kullanabiliyoruz ama kanat e, oyunculara biraz fazla olduğu, olduğu için biz de bazen değişmeli kullanıyoruz. Ama dediğim gibi katılıyorum ona ama oradaki düşüncem buydu. O ritmi tutması ve önde birkaç tane daha top tutup tam artık yani iyice Eyüpspor takımının hani canşırak bir şekilde yüklenirken arka tarafı tam boşalttığında bir hamle yapabilmeydi. O arada tabii şu da oldu. Bir iki oyuncumuz arka adele sıkıntısı falan. E, tam o anda e, verdiğiniz kararlar bazen değişebiliyor. İkinci sorunuza da e, dediğiniz gibi yani bizim galibiyetimizde bugün ortalık biraz daha karıştı. E, bugün e, Bandırma Bodrum maçı tabii berabere kalındığında, o potanın içinde kalan takımlar berabere kalındığında bu size avantaj oluyor siz kazandığınızda. E, Öbür taraftan e, Bolu'nun bir galibiyeti var. O yukarıya çıktı. Şimdi Sakarya berabere kaldı. E, yarın yanlış hatırlamıyorsam bir Kocaeli müsabakası var. Oradan gelebilecek bir skor bilemezsiniz. Çünkü Tuzla maçı. Gerçekten iş çok kızıştı. E, ben burada geçen hafta oyuncularıma şunu söyledim. Belki de en büyük enstrüman e, sakin kalmak olacak maçlarda. Şu anda onu gözlemliyorum. E, sakin kalan takımların sanki bir adım daha öne olacağı ama tabii ki saha neticelerinde <laughs> almak gerekiyor.
Hocam bir üçüncülük hedefi şu an tekrar geldi gibi. Onunla alakalı yorumunuz olabilir mi?
Nazım Bey şöyle e, çok uzun zamandır şunu söylüyorum. Yani hafta haftaya bakıyoruz. Gerçekten belki bazen çok söylendiği için artık e, klişe olmuş gibi gözüküyor ama cidden öyle. Şundan dolayı kulübün elli altı sene sonra çıktığı bir lig. E, taraftarda coşku, şehirde bir coşku. E, ben bu örneği hep veriyorum. Artık Kocaeliler bana kızacak ama iki yıl önce biliyorsunuz Kocaelispor çıktı ve hemen düştü. Şimdi o e, Allah korusun durumu yaşamama adına çok sağlam adımlarla bu noktaya geldik. Yani ben göreve başladığımdan beri sağ olsun başkan bana hani ilk önce hedefimiz bu hocam. Arkasından tabii ki nereye gider? Ben de hep bunu söyledim. Yani tabii ki o hedef artık bizim için bitti. Playoff hattındayız. Evet, oranın güçlü bir adayıyız. E, ama üçüncülük değil. Haftaya bir Manisa F K maçı kazanıp daha da sağlamlaştırmalı lazım. Çünkü hani bir sekiz hafta kala dokuz puan on puan gibi bir önde değiliz. Şu anda kafa kafaya puanlar bir puan iki puan işte avarajlar falan belirleyecek durumu belki. O yüzden kazanıp e, yani yedinin içinde olmayı düşünüyoruz ama günün sonunda nasıl ki biz bu hattan yani düşme hattından kurtulup bu noktalara geldiğimizde e, bize eğer playoff'u verirlerse hayır demeyeceğimiz gibi hafta hafta oynayıp eğer bize üçüncülük, dördüncülük de verilirse yani kazandığımız maçları tabii ona da hayır demeyeceğiz. Ben teşekkür ederim.
Var mı başka soru?
Sağ olun.
Hocam tebrikler. Hakikaten çok değerli bir galibiyet oldu.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Yani iyi bir galibiyet oldu. Bütün ben rakipleri